Merhabalar arkadaşlar. Bugün aklınızdaki kişi gittiği yerde mutlu mu tarzı bir açılım yapacağım. Hani gittiği yerde mutlu mu, neler yaşıyor hayatında, seçtiği seçim, seçim yaptığı durumdan memnun mu, şu anki seçtiği hayattan memnun mu? Buna dair bir açılım olacak. Bir istek açılımı olduğu için bu tarz bir açılım yapmayı tercih ettim. Zamansız bir zamana niyet ederek açılımı yapacağım. Birinci ve ikinci desteden birisine odaklanıp seçebilirsiniz. Ben bekliyorum. Evet. Odaklanıp seçtiyseniz ben hemen birle başlıyorum. Şimdi <clears throat> burada özellikle aklınızdaki kişi bir e, dişil enerji ise aslında gittiği yerde şöyle bir şey, hala kararsız diyebilirim. Buradaki kişi bir durumu seçmemiş. E, sadece buradaki kişiye yarayacak olanı seçecek diyebilirim. E, ve birazcık çıkar ilişkisiyle yaklaşıyor bu aklınızdaki kişi. E, kendisini çıkarına hangisi iyi düşerse veya hangisi iyi gelirse o kişiyi tercih edecek olma ihtimali var. Birazcık kaçık oynamayı seven bir kişi olarak geldi. Yani ne ondan gidebiliyor ne öbür kişiden gidebildiğini görüyorum. Bir seçim yapamıyor. E, her ikisinden de sanki yararlanmak istiyor. Yani her ikisinden de burada iki tercihi varsa buradaki kişinin, özellikle aklınızdaki kişinin, her iki kişiden de gidemiyor. Çünkü e, bir yararı dokunuyor olabilir buradaki kişilerin veya bir tercih yapmak istemiyor aslında şu süreçte. E, Şimdi buradaki kişi e, hayatında mutlu mu dediğimiz zaman aslında hayatında gerçekten istediği gibi gittiğini görüyorum ben buradaki kişinin. Yani hep böyle çıkar ilişkisiyle yaklaşıyor hayatındaki kişilere e, ve e, kendi yararına olan şeyler e, çıkıyor karşısına. Yani kendi dileklerini gerçekleştiriyor veya istediklerini bir şekilde yaptırtıyor diyor. Yani hayatında gerçekleştiriyor. Ee, gerçekten şanslar çıktığını da ben buradaki kişide görüyorum hayatında. Ee, bakalım devamına. Gerçekten şanslı bir dönemde diyebilirim şu süreçte aklınızdaki kişi. Birçok da talibi var olarak geldi. Eğer ki e, bu aklınızdaki kişi bir eril enerji ise e, hayatındaki kadın e, buradaki kişiyi aldatıyor olabilir veya bir çıkar ilişkisiyle yaklaşıyor olabilir hayatına girdiği kadın. Peki. Bu aklınızdaki kişinin özellikle bazı isteklerinin olduğunu, hala gerçekleştiremediği belki e, hayalleri olduğunu da gösteriyor. E, ama şu anda hayatındaki kişiler buradaki bu aklınızdaki kişiye gerçekten büyük bir varlık katıyor olma ihtimalleri çok yüksek. Daha kendisi toy olabilir veya güçlenme aşamasında gibi duruyor aklınızdaki kişi. Daha gerçekleştirmek istedikleri var dediğim gibi. E, Buradaki kişi birilerinden ya aklınızdaki kişi özellikle çevresinden çok fazla yardım alıyor veya hayatındaki şu andaki kadın veya erkekten yardım alıyor olarak geldi. Yani şu anda güçlü olmayabilir, güçlü olmaya çalışıyor ve çevresindeki kişiler de aslında yardımcı oluyor buradaki kişiye güçlü olması konusunda. Ee, evet. Şöyle bir bakıyorum. Özellikle bir kadınla olan bir iletişimini keserse buradaki kişi gerçekten hayatında zorlanacak olarak geliyor. E, çünkü buradaki özellikle bir karşı cins buradaki kişinin hayatına gerçekten maddi anlamda özellikle yardım ediyor olma ihtimali çok yüksek. Hmm, bakalım.
Belki de aslında burada özellikle e, bir karşı cinsle arasındaki bağı kopartmışsa e, tekrardan kurmaya çalışıyor olabilir şu anda. E, belki fark etmiş olabilir buradaki kişinin aslında bu aklınızdaki kişinin e, hayatında çıkardığı yeni bir e, bir kadın varsa, özellikle bir karşı cins varsa e, buradaki kişinin yokluğunu çok iyi anlamış. Yani maddi anlamda yardımını aslında çok iyi anladığını gösteriyor şu anki süreçte. Bakalım devamına. Hayatında neler oluyor dediğimiz diye sorduğumuz zaman bu aklınızdaki kişinin hayatında bir flörtü olabilir veya görüştüğü, hoşlandığı bir kadın var olarak geliyor. Özellikle varlıksal alana çok fazla çalıştığını, eğitim veya işin şu anda çok önemli olduğunu, para konularıyla ilgilendiğini ve para konularıyla alakalı kendini düzene soktuğunu da gösteriyor burada. Ee, çok fazla buradaki kişi hayatındaki e, maddi anlamda yardım eden kadına dahi maddi anlamda yardımcı olmuyor olabilir. Ama kendisinin maddi anlamda bir bolluğa eriştiğini de gösteriyor burada gündeminde. E, ve özellikle kendi hayatında, e, kendi hayatına girilmesini veya kendi hayatıyla alakalı bir başka kişinin değişiklik yapacak şekilde, şansını erteleyecek şekilde karışmasını istemiyor. Yani kendi alanına insanları sokmadığını gösteriyor burada. Ee, özellikle hep bir mesafe içerisinde insanlarla sanki çok fazla işine odaklı olduğu için bu aklınızdaki kişi veya çok fazla e, gelirini harcamamak için kendi içerisine kapanmış olabilir şu anki süreçte. Daha çok iş düşünüyor diyebilirim. Daha çok eğitimiyle alakalı, e, daha çok para işleriyle uğraşıyor. Şu anki gündeminde bu var. Peki.
Evet, bu aklınızdaki kişiye tekrardan sorduğumuz zaman gittiği yerde mutlu mu diye. Şimdi buradaki kişi çok fazla stratejik hareket eden bir kişi olarak geldi. Özellikle kendini güvende tutmayı daha çok seven bir kişi. Kendini belki sizinle veya sizden önceki yaşantısında güvende hissetmediği için e, ve güvende hissetmek, kendini güvene almak için de gitmiş olabilir veya farklı bir yaşantıyı tercih etmiş olma ihtimali yüksek. E, Şimdi buradaki kişi bir başka kişi için çalışmak istemiyor veya bir başkasına enerji vermek, akıtmak istemediğini gösteriyor. Kendi yaşantısına odaklanmak istediğini gösteriyor burada. Ee, sadece kendi yaşantısına bakıyor şu anki gündeminde. Evet. Ve bu güven veriyor diyor. Hayatına baktıkça veya kendi işte işiyle kendine odaklı oldukça buradaki kişi aslında mutlu oluyor diyor. Yani şu anki süreçte mutlu, evet. Birazcık yalnız hissetse de e, ama bunu kapatıyor veya örtüyor bu yalnızlık hissini. E, belki işte çok fazla iş odaklı olarak veya kendine odaklı olarak e, bir uğraş alanı buluyor olabilir kendisine. Bu yüzden bunu hiçbir şekilde hissetmiyor. Daha çok e, kendini güvende tutmayı e, şu anda hedef edinmiş. Kendi geleceğiyle alakalı e, iyi bir, sağlam bir temelde tutmak istediğini de gösteriyor. Evet, bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi hemen ikiye geçiyorum. Evet, şimdi burada gittiğiniz, e, gittiği yerde mutlu mu dedik aklınızdaki kişi. Şimdi özellikle bir bekletme veya durağanlık olduysa bu kişinin hayatında bir süreç, e, aslında bunu bıraktığı için e, mutlu diyebilirim. Şu anda aslında e, Birazcık karmaşıklık olsa dahi gelir gider dengesi anlamında özellikle bir dengesizlik var buradaki kişinin hayatında. Ee, ama gene de bazı şeyler buradaki kişiye yarıyor diyor veya kendisini hoşnut edecek şeyler yapıyor buradaki kişi gündeminde. Eğleneceği şeyler yapıyor ve bir şekilde bu dengesizliğin üstesinden gelmeye çalışıyor olabilir hayatındaki dengesizliğin. Çok fazla hayatı ciddiye almadığını gö- görüyorum şu anki süreçte. Ee, yani bu aklınızdaki kişi daha böyle çok fazla şey düşünmüyor aslında. Çok fazla kafaya takmadığını, bazı şeyleri, bazı durumları kafaya takmadığını, daha böyle günübirlik yaşıyor olabilir. Hani geçmişi çok fazla kafaya takmıyor buradaki kişi. Daha çok eğlencesine baktığını da gösteriyor. Ve geçmişi arkada bıraktığını söylüyor. Yani evet bir süreç e, geçmişi çok fazla takıyordum veya geçmişi çok fazla gündemindeydi, düşünüyordu buradaki kişi. Artık geçmişi takmıyor ve geçmişle olan bağını kesmiş diyebilirim bu aklınızdaki kişi. Ve kendi kendi merkezinde kendine çalışıyor diyebilirim şu anki süreçte. Bakalım. Evet. Şimdi buradaki kişi özellikle geçmişte veya korkularıyla belli bir süreç yüzleşmiş olarak geliyor. Ee, ve belki bir karma yaşadı buradaki kişi geçmişiyle alakalı ve e, karmadan dersler almadıkça tekrar etmiş olabilir buradaki kişi için durum ve süreçler. Ve artık karmasını bitirmiş buradaki kişi. Artık güzel şeyler yaşama zamanı diyor bu aklınızdaki kişi için. Ve hmm, evet, hayatındaki o karmayı sonlandırmış buradaki kişi. Çok fazla aklındaymış, geçmişiyle alakalı bağlarını koparmış olarak geliyor şu anki gündeminde. Hala korku çalıştırsa dahi belli bir süreç bu korkularla yüzleşmiş, çok fazla aklında, e, kafasında çok fazla kuşkular, şüpheler varmış ve daha sonrasında artık bu durumları bitirmiş ve hayatın tadına bakıyor diyebilirim şu anki süreçte aklınızdaki kişi. Ve burada özellikle bir süreç çok fazla mantık çalıştırmış olabilir. Çok fazla gözlem yapmak zorunda kalmış olabileceğini gösteriyor. Çok fazla e, tercihler arasında boğulmuş olabilir. E, memnuniyetsizlik olabilir buradaki kişinin hayatında. Belki korkulardan dolayı, şüphelerden dolayı bir memnuniyetsizlik, bir şeyi seçememe e, durumu vardı ve artık bunun sonlandığını da gösteriyor. Çok ani bitişler yaşamış hayatıyla alakalı, ani değişiklikler yaşadığını gösteriyor.
Ve e, evet, geçmişinde bazı dersler çıkarmış bakın buradaki kişi. Bu bitişlerden artık e, dersler çıkardığını ve hayatına artık baktığını da gösteriyor. Yani karmalarıyla alakalı karmaları çözümlenmiş diyor. Evet, hayatında gerçekten hak etmediği şeyler yaşadığını düşünüyor olabilir şu anki süreçte. Bu aklınızdaki kişi. Ee, hmm. Bazı geç kalmışlıkları olabilir veya hareket etmediği için, bazı şeyleri yapmadığı için pişmanlık duyuyor. Zamanında yapmadığı için. Ee, hani ben zamanında niye adım atmadım veya zamanında e, niye şöyle şöyle yapmadım gibi e, süreçler var aklında. E, ve e, artık haksızlıklara veya e, kendini hak etmediğini düşündüğü şeylere karşı, durumlara karşı ani tepkiler verebiliyor, e, mücadele edebiliyor artık. E, gerçekten yara aldığını e, ve bazı e, ne derler? Bazı öğrenmişlikler var. Yani çok fazla şey öğrendim aslında. Yani derslerden gerçekten çıkmış buradaki kişi. E, dersler almış e, ve artık e, ona göre davranıyor hayatında. E, tekrardan yaralanmak veya e, tekrardan e, çok tedbirli yaklaşıyor durumlara karşı. E, kendini güvende alıyor diyebilirim. Güvende tutmaya çalışıyor. E, geçmişteki yanlışlarını yapmamaya çalışıyor. Tekrardan aynı karmayı yaşamamak için. Bu aklınızdaki kişi. Ee, özellikle kendini güvende tutmak için buradaki kişi hayatını değiştirmiş olabilir veya farklı bir seçeneği seçmek zorunda kaldığını hissediyor. Ee, evet, bu kadardı. Yani hayatında da şu bu var gündeminde şu anda.
Evet, gündeminde ne var dediğimiz zaman e, burada artık bazı korkularına dair hazırlıklı diyebilirim. Belki korktuğu şey çoğu zaman başına gelmiş olabilir. Ve bu korkularıyla yüzleşmiş bu aklınızdaki kişi ve korkularıyla nasıl mücadele etmesi gerektiğini artık biliyor. Ve mücadeleci bir şekilde geliyor şu anki gündeminde. Özellikle kendine yatırım yapıyor diyebilirim. E, bunun hazırlığı içerisinde geleceğine yatırım yapan bir şekilde geliyor. Özellikle arkadaşlık ilişkilerine daha fazla önem vermiş olabilir bu aklınızdaki kişi. Arkadaşlık ilişkilerini veya e, arkadaşlıklarla olan bağı sorguluyor olabilir. Şu anda belki de e, geleceğinde görmediği kişileri hayatından temizliyor olabilir. Şu anki gündemi bu gibi gözüküyor açıkçası. Evet, bu kadardı. Ee, kısa bir açılım oldu. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.